Ayrılık zor geliyor, çekilir ders değilmiş. Her gece hasretine esir düşmek kolay değilmiş. Her akşam hasretine teslim olmak kolay değilmiş. Çırpınır yüreğim, haykırmak ister, dile geldi bu şarkım seni diler. Bir sigaram bir de ben, yanarız alev alev, sessiz çığlıklarımı duy yeter. Ben sensiz hiç kimseyim, sana mahkum köleyim. Bir kere gül yüzünü göreyim de can vereyim. Hey, bir kere gül yüzünü göreyim de can vereyim. Ben hiç kimse için oturup ağlamadım akşamlardan sabahlara kadar. Ben hiç kimse için hıçkırmadım kaldırımlarda, soğuk buzlu taşlarda. Ve ben kimse için de karakollara, nezarethanelere düşmedim ama senin için düştüm ulan. Ama senin için düştüm.
Bir başını kaldır, o başını kaldır, semaya bak, arş-ı alem ne güzel. Sen beni yaratmadın, yaratansa senden çok çok daha yüce. Ocağın batsın, ocağın batsın, korkuyorum başucumda güleceksin ben o beyaz kefeni giyince. Şu ruhumun ızdırabını sana anlatamadım. Ruhumun ızdırabını sana anlatamadım. Nesin? Nesin lan, kimsin? Nedir bu inadı şartın? Onlarca senemi harcadı 10 dakikalık vuslatın. Ya bu ne cüret kitapsızın kızı, beni sen mi yarattın? Hayatımla oynuyorsun. Sadece hayatımla oynuyorsun. Zehir verdin, ahı verdin, şerbet diye tattım. Seni şu ruhumun en kutsal köşesinde yücelttim. E daha ne yapsın ben ulan? Allahsız sana taptım ulan. Sana taptım da. Beni harcıyorsun haberin yok. Beni harcıyorsun haberin yok. Can vereyim, can vereyim, can vereyim, can vereyim, can vereyim, can vereyim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.